Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip etti. Cebeli Sevr'e geldik. Görüyorsunuz Mekke'nin muhteşem akşam manzarasını izliyorsunuz. Burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Bekir'le beraber hicret ettiği, 3 gün 3 ve 4 gece kalıp sonra da Medine'ye doğru hareket ettiği meşhur Sevr, yani hicret mağarasında bulunuyoruz. Allahu Teala bize nasip etti. Bu güzel yerleri ziyaret ettik. Bu güzel yerden feyizlendik. Şu karşıda ışığın yandığı yerde Sevr, yani Garra Sevr diye geçer. Sevr mağarasıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu coğrafyada yaşadı. Biz de onun izinden, onun sünnetinin icabı geldik. Onun Allah'ın evini, beytini ziyaret ediyoruz. Ve burada cemaat içerisinde kardeşler burayı böyle biz şey olarak tabiri caizse biz seyyahi olarak buraya ziyaret ediyoruz. İbadetsel olarak buraya gelmiyoruz. Zaten buranın ibadetsel bir yanı yok. Ama aşağısı Kabe haremin olduğu yere elhamdülillah Müslümanlar Allahu Teala ibadet, Hazreti Adem'in beytinde Allahu Teala ibadet etmek, Allah'ın evinde Rabbini ziyaret etmek. Şu gördüğünüz tarafta şeytan taşlama, sonra da Arafat'a doğru giden bölge. Şu gördüğünüz yollar hac zamanı hacıların artık yürüdüğü yollar. Allahu Teala bize nasip etti. Rabbim sizlere de nasip etsin bu güzel yerlere gelmeyi. Allah hepinizden razı olsun. Selametle kalın kardeşler.